Merhaba. Türkçe paragraf kampında 6. gününde beraberiz sevgili gençler. Net paragraf kitabımızdaki soruları beraber çözüyoruz ve tabii ki kısa kısa konu anlatımlarına bakıyoruz ve mutlaka da ödevleri yapıyorduk. Şu ana kadar 1. günden 6. güne kadar çok güzel bir şekilde videolarla birlikte olduk ve temel amacımız LGS Türkçe paragraftaki korkularımızı yenmekti. Kesinlikle ve kesinlikle artık paragraftan korkmuyoruz. En önemlisi 6 videonun her açılışında da söylediğim gibi paragraf sorularını dikkatli okuyoruz, acele etmiyoruz, adım adım ilerleyerek hatadan kaçıyoruz sevgili gençler. Ve şu ana kadar çok güzel bir şekilde ilerledik ve paragraf kampımızın son gününde de çok önemli bir konudayız. Metin türlerine beraber bir bakacağız ve bu metin türlerinden de öncelikli verdiğimiz güzel sorulara beraber çözüme ulaştıracağız sevgili arkadaşlar. Peki hazır mısınız? Beraber Net Paragraf kitabındaki sorulara ve konu içeriklerine bakalım ve paragraf kampımızı güzel bir şekilde sonlandıralım. Hadi geçelim. Beraber bir metin türlerimize bir bakalım. Makale ile başlıyoruz. Yazarın herhangi bir konuda görüşlerini belli kanıtlar, belgeler, inandırıcı veriler kullanarak kanıtlamaya çalıştığı ve böylece okuyucuyu bilgilendirmeyi amaçladığı yazı türüdür. Bakın makale artık resmi, bilimsel ve kanıtlayıcı olmak zorunda. Bunu biliyoruz. Deneme. Yazarın herhangi bir konuda görüşlerini kesin kurallara varmadan, kanıtlamaya kalkmadan, okuyucuya inanmaya zorlamadan anlattığı yazı türüdür. Aslında hocam makale kanıtlanabilir, bilimsel bir yazıydı. Bu da herhangi bir kanıtlama yok. Gerçekten kendi düşüncelerini aktardığı yazılar mı? Evet, doğru. Devam ediyoruz. Sohbet. Bir konunun fazla derinleştirilmeden biriyle konuşuyormuş gibi, bakın çok önemli, biriyle konuşuyormuş gibi anlattığı fikir yazıları da sohbet yazılarında herkes ilgilendirecek konular tercih edilebilir demişiz. Fıkra. Fıkraların güncel olaylarla ilgili görüş. Bakın güncel olaylarla ilgili görüş. Kanıtlama gereği yine duymuyoruz ve yazdığı kısa günübirlik yazılardır. Bakın bitti. Kısa ve günübirlik yazılardır. Gazete ve dergilerde yayınlanır demişiz. Eleştiriye geldik. Bir sanatçının bir sanat eserinin iyi ve kötü yanlarını ortaya koymak, onun gerçek değerini okuyucuya göstermek amacıyla yazılan yazılardır. Nedense eleştiri her seferinde siz kötü bir şeymiş gibi algılıyorsunuz. Hayır. Ne diyor burada? İyi yanlarını ve kötü yanlarını eleştirerek karşımıza çıkarabilir yazarlar. Evet, anı. Bir kişinin daha önce yaşadığı ya da tanık olduğu olaylar. Bakın yaşaması veya tanık olması gerekiyor. Üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra sanat değeri taşıyan bir üslupta anlattığı yazılardır demişiz. Anı ve günlük karışıyor. Çok dikkatli olun. Günlüğe geldik.
Bir kimsenin günlük yaşamından edindiği izlenimler, bu izlenimlerin yarattığı duygu ve düşünceler tarih belirtilerek günü gününe anlatıldığı yazılardır. Bakın işte burası çok önemli. Tarih belirtmesi gerekiyor bizim için. Biyografi ve otobiyografi çok karıştırılıyor. Dikkatli ol, bak anlatıyorum. Dinle beni burada. Ünlü kişilerin hayatlarının, eserlerin açık ve sade bir dille anlatıldığı yazılardır. Ünlü kişilerin. Amaç o kişiyi tüm yönleriyle hayatı, eserleri, kişiliği, görüşleri hepsi tanıtmaktır diyor. Yani ben bir kişiyi, ünlü bir kişiyi tanıtmak istiyorsam onun biyografisini yazabilirim. Peki hocam otobiyografi nedir? Evet, bireysel değil mi? Kişilerin kendi yaşam hikayelerini kendilerini kaleme aldığı yazılardır. Kişi kendi iç dünyasını, duygu ve düşüncelerini öznel bir şekilde ifade eder. Bakın öznel bir şekilde kendiyle alakalı bilgileri aktarıyor bize. Gezi yazısı bir kimsenin gezip gördüğü yerlerdeki toplumları, kentleri, yerleri, yaşayışları, adet ve töreleri, kültürleri yani, gelenek ve görenekleri, doğal ve tarihi güzelliklerini edebi bir üslup, bakın çok önemli, edebi bir üslupla kaleme alması gerekiyor. Şimdi gezi yazısı önemlidir gençler. Çok fazla gezen insan ve yazarımız var. Bizim gidemediğimiz yerlere onlar gezerek, yazarak bize tanıtmayı istiyorlar ve çok edebi bir üslupla bizim için oranın kültürünü, adetlerini, işte içerideki sanatsal ürünlerini, yapılarını anlattıkları yazılar. Masal, hikaye ve romana geldik. Tabii ki Türkçenin en değerli türleri. Genellikle halkın yarattığı, ağızdan ağıza, kuşaktan kuşağa sürüp gelen, çoğunlukla olağanüstü durum, bakın olağanüstü durum ve olayların olağanüstü kahramanlarla anlatıldığı yazılardır. Hikayeye gelelim. Olmuş ya da olması mümkün. İşte burada bitti. Olması mümkün olan olayların yer, zaman ve kişi belirterek aktarıldığı yazılardır diyor sevgili gençler. Ve son türümüz metin türlerine roman. Yaşanmış ve yaşanması mümkün olayların zaman ve yer belirtilerek ayrıntılarıyla aktarıldığı yazılarda. Bakın burada bitti. Ayrıntılar. Çünkü romanlar uzun olur arkadaşlar. Hikaye gibi kısa olmaz. Çünkü çok fazla ayrıntı mevcuttur içerisinde. Hikayeden farklı olarak romanlarda bu ögelere daha ayrıntılı, daha kapsamlı bir biçimde ele alınır demişiz. Evet, güzel bir şekilde işledik ve hazırsanız sorulara geçiyoruz sevgili arkadaşlar. İlk sorudan hepsini bir inceleyerek yine dikkatli bir şekilde okuyarak çözmeye çalışacağız. Hadi bakalım. Evet, buna göre numaralanmış metinlerin hangisinde bahsedilen metin türü örneklendirilir? Bahsedilen metin türü neymiş? Burada verdi bize. Deneme, yazarın herhangi bir konu hakkında düşüncelerini kanıtlama yoluna girmeden aktardığı yazı türüdür demiş. Kanıtlamaya bizim için önemi yok. Sadece düşüncelerini bize ifade edecek. Zaten az önce söylemiştim bunu. Hadi okuyalım beraber. Körlüğün sadece beden gözlerinin görmemesinden ibaret olduğunu söyleyemem. Bu sabit bir düşüncedir. Çünkü beden gözü insanı belli bir yere kadar götürür. Fakat kalbimizin açık kalması lazım gelen gözü bizleri gitmeniz gereken en son noktaya kadar götürerek hedefimizi bulmayı sağlar demiş. Peki bir dursun bakalım. Devam edelim. Michael Morpurgo yüzü aşkın çocuk ve gençlik kitabıyla kendinden çokça söz ettiren birçok saygın ödülün sahibi 1943 doğumlu İngiliz bir yazarmış. Türkiye'li okurun Savaş Atı, Balinalar Geldiğinde Aya Kulak Ver gibi gençlik romanlarından tanıdığı Morpurgo yetişkinler için opera ve senaryoda yazıyor. Ancak öğretmenlikten gelen yazarın üretiminin odağında çocuk ve gençler yer alıyor. Bakın sanki onu tanıttı gibi değil mi? Daha çok onunla alakalı bilgi verdi gibi. İki gitti gibi ama yine diğerlerini de okuyalım, net bir şekilde ortaya çıkaralım. Önceden hayat şartlarının her insan için aynı olduğunu, herkesin çektiği acının aynı olduğu düşünürüm. İnsanların farklı olduğunu hiç düşünmezdim. Yine kendi düşünceleri var, aynı burada olduğu gibi. İnsanların dinlediği müzik bile aynı değilken bunu düşünmem çok saçma. Bak nasıl geldi? Düşünmem kelimesi geldi. Yeni yeni fark ediyorum. Çocukları bile aynı olmayan insanları aynı kefeye koymak ne büyük hataymış. Arkadaşlar 1 ile 3 cevap olarak karşımıza çıkıyor ama biz son metni de okuyacağız biliyorsunuz. Uluslararası Uzay İstasyonu'nda görev yapan ABD'li iki astronot teknik bir arızayı gidermek için uzay yürüyüşlerini tamamladı. Astronot Rick Mastracchio ise selfie çekmeyi ihmal etmedi. NASA astronotları Steve Swenson ve Richard Mastracchio 1,5 saatlik uzay yürüyüşlerini fotoğraf kareleriyle ölümsüzleştirdi. Bakın çok önemli. Ne yaptı? Bizim için bilgilerini aktardı. Bu da gittiği için cevabımız Bursa olarak karşımıza çıkıyor sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir metin türünü soruyor bize. Makaleyi öğrendik, denemeyi öğrendik, günlüğü öğrendik, anıyı öğrendik. Artık biliyoruz ve okuyorum. Hazır mısınız? İki pamuk arasına fasulye koyup kör bir mikroskop lamelinden soğan zarı inceleyerek bilim dünyasına sızdığımı düşündüğüm ilkokul yıllarında babam şekerli sıcak su ile çayın birbirine karışmadığını uygulamalı bir şekilde ispat etmiş ve tüm doğrularımı değiştirmişti. Oysa ki mevzu çok basit. Her şey öz kütle farkı denilen fizik kanunundan ibaretti. Hayır, babam fen bilgisi öğretmeni ya da İsviçre'de bir bilim insanı değildi. Bana doğruyu öğretmeye çalışan en eğlenceli insandı. Bakın bir makale değil, bilimsel bir değil, bir düşünceyi anlatmıyor. Hocam günlük ya da anı olabilir mi? Sanki burada kişisel bir hatırayı anlatıyor değil mi geçmişe giderek? Ama geçmişe gittiği için bakın hemen cümleden de çıktı. Anı şıkkımız günlük harici belli bir tarih yok. O gününü anlatmıyor bize. Yaptıklarını anlatmıyor. Sadece hatırasında kalan bir bilgiyi bize aktardığı için Denizli şıkkı karşımıza çıkıyor sevgili arkadaşlar. Evet, bu metin türü aşağıdakilerden hangisidir? Yine gezi yazısını, anıyı, günlüğü ve denemeyi biliyorum. Okuyoruz ve soruyu çözüyoruz. Bergama'da görülmeye değer yerleşimlerden biri de eski Osmanlı evlerinden oluşan Talat Paşa Mahallesi. Akropol'e giden araba yolu mahalleyi gezmek isteyenler için doğru bir hareket noktası. Tepeye doğru tırmanan Arnavut kaldırımı sokaklar rengarenk boyalı evleriyle yakın geçmişin aynası gibi. Büyük alan adı verilen meydan ise zamanın durduğu, sessizliğin sadece ağaç altlarında koşturan çocukların çığırıklarıyla bozulduğu büyülü bir mekan. Buradaki tarihi yapıların Bitti artık soru zaten burada. Bir kısmı el dokuması, Bergama halıları, çeşitli hediyelik eşyalar ve değerli antikaların satıldığı birer dükkana dönüştürülmüş. Bakın günlük asla değil, bir hatırasının geçmişten gelen bir hatırayı da anlatmıyor. Denemede bir düşünce olması lazım. O da yok. Ne var burada? Gitti Bergama'yı bize güzel bir şekilde tanıttı. Oradan bilgiler aktardı. Gezi yazısı olarak karşımıza çıkıyor sevgili arkadaşlar. Aşağıdaki metinlerde hangisi bir makaleden alınmış olabilirdi? Makale neydi? Hatırlayın. Neydi makale? Bilimsel ve veri kanıtlanabilirdi değil mi? Hadi beraber okuyalım. Ortaokuldayken fen bilgisi öğretmenim okuduğu, kapağı çok güzel görünen bir dergi vardı. Bilim ve Teknik dergisiydi bu. Şu an 30'lu yaşlarda bir kimya öğretmeniyim ve yaklaşık 20 yıldır derginizi aşkla takip ediyorum. Bilime ilgimi arttıran ve bilimi bana sevdiren dergiyi öğrencime her fırsatta anlatırım. Bir hatıra anlattı yine. Biz yazarlar yazdığımız metni başkası yazmış gibi okumaya çalışırız ama bunu tam olarak asla başaramayız. Yine kendiyle alakalı bir şeyler söylüyor, bir deneme, bir düşünce var. Kimse kendisinin okuru olamaz. Zihni o metni için düşündüğü ama uygulamaktan vazgeçti çeşitli kurgularla, o metinden çıkardığı cümlelerle, kelimelerle doludur. Çünkü metnin ince yerlerinden onlar hayal meyal görünürdür. Bakın düşünceyi aktardı. Ceyhan ve Denizli kaldı. Hala makale arıyoruz. Bakalım. Bakterilerin hafıza oluşumuna dair yapılan bir araştırmada ışıkla uyarılan bakteri topluluklarının saatler sonra bile bu etkiyi hatırladıkları ve davranışlarının buna göre şekillendiği keşfedildi. Temelinde zar sisteminin yattığı bu etki tepki mekanizması beynimizde nöronların hafıza oluşturma ve hatırlama süreçlerinde de kritik rol oynuyor. Bakteriler ve nöronlar arasında bu benzerlik bilim insanlarının ilgisini çeken bir konu. Bakın bize bayağı bir resmi bilgi anlattı ve kanıtlanabilirliğini ortaya koydu. Kanıtlanabilir. Ceyhan bir dursun ama Denizli'ye bir bakalım yine. Öyle sorular vardı ki mantıklı bir cevabın olmadığı, daha sonra işaretinin noktasını görmeden anlarsınız. Mesela Alice Harikalar Diyarındaki gibi. Bir kuzgun neden çalışma masasına benzer? Karşısındaki kendinden çok eminse soruyu kurcalamak yerine bir cevap ararsınız. Bulacağınız her cevap baştan ayağa yanlış olacaktır. Çünkü problem sorudadır. Yine arkadaşlar bize kendi düşünceleriyle alakalı bilgi aktardığı için resmi, bilimsel en yakın metin Ceyhan şıkkı karşımıza çıkıyor. Bakın bakteriden bahsetti, nöronlardan bahsetti, bunun kanıtlanabilirliğiyle alakalı bilim insanlarından bahsetti, araştırmalardan bahsetti. Bakın burada biz zaten bunları arıyorduk ve güzel bir şekilde bulduk. Evet, bu metin türü aşağıdakilerden hangisidir? Fıkrayı biliyoruz, sohbeti biliyoruz, anıyı biliyoruz, gezi yazısını biliyoruz artık. Hadi bakalım okuyalım. Asık suratlı insanlardan hoşlanır mısınız? Desem elbette bana gülersiniz. Sanki karşılıklı bir konuşma var değil mi? Devam ediyoruz. Zaten ben de biraz gülmeniz için söze böyle başladım. Güler yüze ve gülmeye dair olan bu konuşmaya asık suratla dinlemenizi istemem tabii. Konuşurken söze başladığınız sırada karşınızdakinin kaşlarının çattığını, Asık bir suratla sizi dinlediğini görürseniz konuşmak hevesiniz kırılır. Lafı kısa kesip bu tatsız sohbeti bir an önce bitirmeye bakarsınız. Bize anlatıyor ne yapacağımızı. Bir de karşınızdakinin sizi güler yüzle dinlediğini, hatta araya biraz da tatlı söz karıştırarak sohbete renk verdiğini görecek olsanız konuştukça konuşacağınız gelir. Bakın, günlük bir güncel konu anlatmıyor. Bir geçmişten hatayı anlatmıyor. Gittiği bir yerin kültürünü, mirasını anlatmıyor. Bizimle bir düşüncesini sohbet edercesine, bizimle konuşurcasına anlattığı için Bursa şıkkımız sohbet arkadaşlar doğru şık olarak karşımıza çıkıyor. Ve güzel bir şekilde 5 tane sorumuzu da çözmüş olduk sevgili arkadaşlar. Evet, paragraf kampımızın son gününde de metin türleriyle alakalı öncelikle ne yaptık? Madde madde inceledik ve sorularımızı çözdük. Net paragraf kitabından, Kafadengi Yayınları'nın Net Paragraf kitabından kesinlikle bu işlediğimiz tüm konu başlıklarının altında bulunan soruları, testleri güzel bir şekilde tamamlıyorsunuz. Takıldığınız zaman paragraf kampımızda yayınladığımız videoları güzel bir şekilde inceleyerek artık LGS paragraftan korkmuyorsunuz. Berkay Hoca'dan tek bir nitelik var. O da dikkatli okuyorsunuz arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde okuduğunuz zaman, adım adım gittiğiniz zaman, kalemi oynattığınız zaman çözemeyeceğimiz bir paragraf sorusu kesinlikle yok. Bunun artık emin olun ve LGS Türkçe paragraftan kesinlikle korkmayın. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Diğer videolarda buluşmak üzere. Berkay Hoca'dan sevgiler, saygılar sevgili gençler. LGS paragrafta başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.